Herkese merhaba diyeceğim de. Eee Selamünaleyküm kardeş. Aa! Benim kalkanım nerede? Arkadaşlar durun, kalkanımı kaybettim. E niye gözükmüyor? Heh. E oğlum bu ne? Durun bir dakika. Dur bir açtım. Hep kılıca yeni şeyler ekledim. Ay netherite kılıç yaptım ve baya ben büyü bastım. Benim kalkanım niye böyle? Durun bir çıkarıp tekrar koyacağım. Alacağım kalkanımı. Durun bir çıkıp tekrar yiyecek bir şeylerim böyle arkadaşlar. Yiyeceğim yiyeceğim mi? Kesin yiyeceğim lan. Vallahi. Ay çiğ yedi lan. Çek yedi. Bir. İki. Bir. İki. Sanırım zombilerin canı normal bir oyuncudan daha az. Ben niye bunları yiyorum oğlum? Ben niye bunları yiyorum? Hop gelin buraya. Yanlışlıkla kürekle vurdum. Dur bir. Şimdi ben bu tüccarın yanına gittim, tamam mı? Şimdi bunu e, bir tane vurdu. Gel buraya, gel buraya, vurdum. Vurdum. Şimdi ne olur? Tabii. Evet tabii ki. Ne yapıyorsunuz lan keratalar? Gel lan buraya kareta. Sen de gel lan buraya kareta.
Evet, artık Ender Dragon'u öldürme vakti geldi ya. Bir şey değil mi? Bu netherite setleri bir de bulmak için yine on saat uğraştım. Yani de shorts'tan adlandırmayı unutmuşum. Yani yok dur. Öncekinden aklımda kaldı. iki saat uğraştım bunları yapmak için. Bir de gerçekten iki saat yani. Çok zor oldu. Ya çok uzun sürdü diye iki saat derler de ben gerçekten iki saat uğraştım. Yani gerçek şekilde. iki saat. Güzel. iki saat. Ay. Niye ben böyle yazıyorum? Bugün ben böyle yazmazdım ya. iki saat. Bunun adı da farklı olsun. Zort. Tam kılıç. iki saat olsun. Çapa. Çapanın adı ne olsun? Çapanın adı Y T olsun. Ee, kürekte osuruk. Osuruk. Kazma yeri Çağdaş'tan gördüğüm. Pi pi. Abi yapamıyorum. Peki neden? Pip. Pi. Oğlum yapamadım. Ha hayır. Hayır, yeni kazma mı yapmak zorundayım? Tamam. Elmo. Niye bunu da yapamıyorum? He, büyü gerekiyor. Ha, bir tane büyü gerekiyor. Halat. Halat. Hiçbir şey anlamadım şu an. Dur, hiçbir şey anlamadım ya.
Niye yazdım? Hiçbir şey anlamadım. Geri aldım şunu. Burası kırıldı diyeceğim de kırılmamış. Geldi yerinde duruyor. Evet, burada kedimiz var ve arkadaşlar bir yer yaptık. Diyeceğim. Evet, nerede? Hem de bir değil iki tane yer yaptık. Şuradan inelim hemen. İlk yerimiz burası. Durun, meşalem var mı? Var. İlk yerimiz burası. Şimdi ben bu zombiyi salırsam bunların hepsini köylü zombiye çevirecek ama bir şey gerekiyor. O da ne söyleyeyim mi? Zor mod. Abi gerçekten zor mod almaktan çok korkuyorum. Elim ayağım titriyor. Cidden titriyor. Korkudan. Yani titriyor derken biraz anlam anlamda. Çok korkuyorum yani. Hem de titremeye başladım. Böyle git. E, kırmıyor. Kırmıyor mu vardı? Kırıyorlardı ya. Ah. Oh. Onlara da. Bana değil. Abi benim suçum yok. Oğlum. Niye bana vurmuyor? Ey oğlum. Meşalemi ver. Yeni bir zombi bulayım. Evet, şunu öğrendim. Buradan böyle öldüremiyorlarmış. Bir de arkadaşlar bunları da hileyle aldım. Önceden söyleyeyim. Yani sonra ay hile yaptı falan demeyin. Oğlum yeter. Aha yine hile bir tane. Durun biraz daha iksir alayım. Heh, evet. Bunlar biraz uzun sürede iyileşecek sanırım. Ama yapmamış mıydım ya? Tamam, sen de yaptı. Sıra sende, bu öldü. Ölmüşse. Heh.
Ama birazdan şey olur ya. Birkaç zaman sonra bunlar iyileşir. Aa, iyileştiler mi? Bir... Hadi daha seni en önce yaptın. Durun bir dakika, bir de yatak lazım bize. Arkadaşlar bunlar iki saatte kendilerine gelmedi. Bu geldi sonunda. Kendine. Bakalım. Evet. Çok iyi abi. Bir de ben bir on dokuz oynuyorum yani. bir on dokuzda şey köylüleri istediğiniz kadar kandırabilirsiniz. Hmm, senin büyülerin kötü olur ya. Aa, bu da iyileşmiş. Senin de büyülerine bakalım. Ee, ne? Bir zümrüt mü? Bir de dokuz zümrütmüş önce. Aha, bu da iyileşti diyeceğim de. Bunu, bu nasıl takas yapacak oğlum? Sen takas yap lan. Bak. Oğlum. İyi öl. Benim suçum değil abi. Benim suçum değil. Değil yani. Size diğer mekanı göstereyim. Zombiler bir çıksın. Nerede? Heh. Durun bir dakika. Evet, bir de bir kurt buldum. Burası da kulübesi. İsterse benim yanıma gelebiliyor. Şeyin şeycik. Ve bizi derken. Oğlum senin ne işin var burada? Dur, dur bir dakika, kaç hasar vuruyor? Hasar vurmuyor. Nasıl ölmedi lan bu? Hazırlığı çıktı. Kırılmazlık. Şuna baksana ya. Ne kadar ezik. Ezik bir zırh. İnsanlığa koy ya. Çok ezik bir zırh bu. Hem de çöpe at ya. Şu lavım olsa yanımda. Açacağım vallahi ya. Neyse. Hadi biz Iron Golem farmımıza gidelim. Abi bir de demir kask mı ya? Abi böyle bir noobluk görmedim ben. Bir de küçük zombi gibi bir Mob'dan yani. Çünkü çok güçlü bir mod. Yani çok gıcık edici bir mod. Ve yani verdiği nasıl böyle deli bir kask oluyor. Yani ben şaşıyorum hocam. Şunu doğru düzgün kask ver be. Bir de en güç, en gıcık edici varlıklardan, moblardan biri yani. Hey. Hey. Takas. Dur gitme. Takas. Çıkamazsın ki. Boşuna uğraşma, çıkamazsın buradan. Burası benim hapishanem. Hoş geldin hapishaneme. Oho. Burası full. Benim kazdığım yer full. Bu alan ya bildiğin. Dur bir, benim alan nerede? Benim gittiğim alan. Heh. Benim alan burası. Ben nasıl buradan geçeceğim? He, bu odun mu? Bu da burası. Çıldıracağım abi. İnşallah yine kafama köy düşmez. Yok. Durun lan, bulamadım. Aa, nerede bu? Labirentlerde ben labirentlerde çok kötüyümdür ya. Oğlum nerede bu? Heh, buldum. Da burası değil. Neyse ya, sonra bakarız. Durun lan, evi nerede? Evim nerede? Labirent çok karışık olduğu için komutla kendimi öldürdüm, hem de göstereyim. Neyse, bu bölümümüzde Ender Dragon öldürelim diyeceğim de bayağı uzun olmuş. Neyse, bu videomuz bu kadar olsun. End'e durun, bir End'e gidelim. Evet, End'e gidiyoruz. Ama diğer